Evet, günaydın. Dın dın dın. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Video çekmeyeli bir hafta olmuş. Aman da ne çok <laughs> olmuş falan. Sanki her hafta çekmek zorundaymışım gibi. Ya da atıyorum binlerce takipçim varmış gibi ben de kendi kendime havalara giriyorum işte. Ay yatay çektiğim için şuraya bakasım geliyor. Normalde telefonun ortası tam olarak şurası ama ben şuraya bakıyorum ama oraya bakınca buraya <laughs> bakmış gibi oluyorum gibi değişik şeyler. Evet efendim, umarım haftanız güzel geçmiştir. Ve geçmeye devam ediyordur. Cuma günleri çalışan insanlar için keyifli bir gün. Ben de çalışırken öyleydi. Bunun dışında yarın İzmir'imizin, canım İzmir'imizin Kurtuluş Yıl Dönümü. Ayağım sakat, o yüzden maalesef katılamayacak gibi duruyorum ama belki de hani sevgili aileme, babama, yaradanıma <laughs> sığınıp beni bir yerlere izlemesi için götürmesini rica edebilirim diye düşünüyorum. Evet, geçen hafta ne yazık ki talihsiz bir kaza yaşadım. İnsanların hani gerçekten evinde böyle türlü kazalar olur. O kazaların en meşhuru ayağımızın serçe parmağını böyle karyolanın köşesine, yatağın bilmem neresine çarparız. Ya kırarız ya çatlatırız ya canımız acır falan gibi böyle şeyler varken veya çok klasik enteresan bir kaza, işte hırka giydiğimizde mesela işte tam böyle odadan çıkarken hırkanın kolunun böyle kapı koluna çok anlamsızca nasıl olduğu asla belli olmayacak <laughs> şekilde takılması, geri tepmemiz odaya falan gibi tuhaf tuhaf kazalar olur değil mi? Olur. Evet, hepimizin başına <laughs> zamanla geliyordur. Fakat benim başıma ne geldi dersiniz? Bizim voleybol, tabii ki milli voleybol maçımız sonrasında canım kadınlar, canım kızların kutlamasını yaparken evde biraz fazla zıplamışım, <laughs> fazla gaza gelip dans etmişim. Fazla gaza geldiğimi düşünmüyorum. Çok yerinde bir gaza geliş, çok mutlu oluş ama bir tık fazla zıplamışım. Kendimi insan değil tavşan olarak düşündüm muhtemelen. Zaten bir hafta öncesinden uzun süren bir yelken yarışım vardı. Üstüne onun kapanış partisinde de asla 42 değil de tam tersi 24 yaşındaymış gibi saatlerce dans edip zıpladığım için zaten yorgun olan eklemlerim, ayaklarım vesaire bileklerim derken üstüne şampiyonluk haberiyle o Vargas'ın son smaçıyla bir zıplamaya <laughs> başladım. Yani olamaz böyle bir şey. Böyle hayvan gibi zıplıyorum evde sevinçten falan derken küt sağ ayak bileğim böyle abuk bir burkulma sonrasında şu anda kendisi garip bir yaratık, böyle Robocop gibi bir dizlik içerisinde. Efendim yan bağlarımdan bir tanesini koparmışım. Sevgili ortopedist doktorumun söylediğine göre 2 ya da 3 bağı kopardığımda ameliyatlık vesaire olabilirmişim. Bir bağı kopardığım için iyileşme süreci 3-4 hafta vesaire diye böyle en azından hani Daha kolay, daha geçici bir rahatsızlık söz konusu. Ama tabii benim gibi böyle hiperaktif, hareketli, evde duramayan, böyle sürekli bir şeylerle meşgul olmaktan hoşlanan bir insan için bu böyle zorunlu inziva, ki inzivayı çok seven bir insanım ama inziva zorunlu olunca biraz tadım kaçmaya başladı açıkçası. Bir haftadır evdeyim. Böyle küçük küçük bir yerlere çıkıyorum. Reformer Pilates'e gidebiliyorum sadece. Orada da çok fazla ayağı kullanmamaya çalışıyorum. Yani üst bacak <laughs> kaslarını kullanıyorum. Ama onun dışında evde zorunlu inziva biraz şey olmaya başladı, geldiler. O yüzden bu videonun hiçbir konusu yok. Sadece çok sıkıldım. <laughs> Çok sıkıldığım için konuşmak istedim. Böyle interaktif bir konuşma ortamı olsun istedim. Birileri de bana boş yapsa bile okeyim <laughs> yani. Hani böyle bazıları Instagram'da koyduğum bu videoların kısa kliplerine çok tatlı şeyler yazıyorlar. İşte aman senin de deneyimlerinden bize ne, aman boş yapıyorsun falan diye. Vallahi en son boş yapıyorsun'a cevaplar belli. <laughs> Boş yapıyorsunlara güzel smaçlar geldi. Ama benim onlarla alakam yok. Ya burası benim alanım. İster boş yaparım, ister dolu yaparım yani zaten. Ama hiç tartışmıyorum, hiç takılmıyorum inanın onlara. Çok güzel. Biri ne anlatıyorsun abla falan yazmıştı. <laughs> Ne burada boş boş anlatıyorsun? Ben de dedim ki La Fontaine'den masallar <laughs> anlatıyorum. İnsanın yaşı ilerleyince şunu hissediyorum. Bir de biraz tabii kendimle kalınca gerçekten çok enteresan bir şekilde ben böyle sınandığım şeylerin bana kattıklarını inanılmaz böyle o deneyimi içselleştirince çok güzel buluyorum. Yani ben sabırsız, bir tık fevri denebilecek veya işte böyle dürtüsel bir karakterim aslında. Ama o yüzden de bu ara o kadar çok kendimle kaldım ki ama mecburi ama tercihen olsa da gerçekten bir dinginleştim. Yani böyle düşünerek konuşuyorum daha çok. Tepkilerimi vermeden önce bir tık daha es veriyorum. Hani aslında yani bazen şeyi düşünüyorum, belki de eskiden bazen sadece cevap vermek için dinlerken şu an gerçekten dinliyorum. Başka açılardan bakmaya çalışıyorum ve kendimle alakalı bu yollardaki böyle minik pencereler ve minik aynalar çok hoşuma gitmeye başladı. O yüzden bu zorunlu inzivayı da bolca kitapla doldurdum açıkçası. Bir sürü kitap aldım. Biraz onları da göstereyim. Belki aranızda hani okumak istiyorum ama ne okumak istiyorum bilmiyorum diyenler için fikir alışverişi olur. Yani oradaki çeyrek entelliği de besleyelim biraz. Biri de şey yazmış, çeyrek entel dantel. <laughs> Güzel. Güzel şey uyak, güzel kafiye. <laughs> Öyle yazanlar çok var ya. Çok tatlı değil mi? Böyle oturuyor klavyede şey diyor böyle. Aa ablacım yani işte şöyle de böyle de şu da bu da. Bir de ablacım diyorlar ya, bir tek o kısmına bozuluyorum ama tabii Z kuşağı için ablayım yani. Yapacak bir şey yok. Hatta bir arkadaşımın işte 5 yaşında bir oğlu var falan. Geçenlerde böyle Aslı teyze falan <laughs> diye seslendiğinde böyle tüylerim diken diken oldu, dedim bana Aslı deyin. Ben genel olarak hoşlanmıyorum. Bana abla, teyze vesaire yani herhangi bir şekilde sadece isminin kullanılmasını tercih ediyorum. Yaştan çok bağımsız. Büyüğüm, küçüğüm. Herkes bana yaşıma hitap etsin isterim. Hiç ama hiç hoşlanmıyorum sonlara takılan, başlara takılan şeyleri de sevmem de <laughs> sonlarla da ilgilenmiyorum. Yani böyle etiketsiz, sıfatsız sadece ismimin hitabı benim için yeterli.
Evet, gördüğünüz üzere siyah ojeye geçtim. Çünkü neden geçmeyeyim ki? <laughs> Eylül geldi, hava bir yağmurlandı falan, böyle bir esti, serinledi. Dedim aha tamam, renkli ojeler dönemi bitti. Artık siyah ojelerimizi de sürdüysek bence resmen sonbahara <laughs> giriş yapmış bulunmaktayız. Ha, mutlaka bir sarı yaz olacak gibi duruyor. Gerçi iklim krizi korkunç bir seviyeye geldi. İnanılmaz yağmur, sel, felaketlerle boğuşuyoruz ve önümüzde sanıyorum daha da boğuşacağımız bir süreç bizi bekliyor. Ne yazık ki el birliğiyle insanoğlu olarak gezegenin içine ettik, içinden geçtik. Tabiat ana da bize kusuyor şu anda yaşattıklarımızı. Çok haklı. Yapacak hiçbir şey yok. Yani akıllanamadık senelerdir, akıllanamadığımız gibi hala akıllanamıyoruz. O yüzden hani doğanın intikamı dediğimiz şey intikam değil, doğanın gerçeği aslında. İntikam almıyor. Doğa böyle bizim gibi sinsirella falan bir şey değil. Yani ne verirsen sana onu veriyor. Yani çöpü fazla atarsan, ağaçları fazla kesersen doğanın kendi içindeki döngüsünde o da sana şak diye böyle kusuyor. O yüzden başımıza ne gelirse gelsin kolektif olarak akıllanıp bir çözüm yaratmadığımız müddetçe kolektif olarak da etkilenmeye devam edeceğiz. Yani ben buradan istediğim aktivistliği vesaireyi kendi başıma oturduğum yerde yapayım veya bir kuruluşa gireyim yapayım. Toplu olarak, yani daha büyük bir çoğunluk olarak yapmadığımız müddetçe sel olduğunda seni de beni de vuracak. <laughs> Yani orası kesin. O yüzden Irvin Yalom'un da dediği gibi, aslında o dememişti ama onun son okuduğum kitabında böyle yani her şey geçecek, hani biz de geçiciyiz, hatırlayan da bitecek, hatırlanan da unutacak, hatırlayan da unutacak, hani bitecek falan böyle kasvetli gibi duran bir cümle ama neticede evet unutulacak, edecek ama hani her şeyin geçiciliğine dair işte bu bahsettiğimiz şeyler de geçici oluyor vesaire. Bir tek belki de diyorum hani doğa, dünya, düzen, gezegen de artık hani kendi içinde bir hani bir sona gelmiştir. O sonu, o kıyameti, o felaketi yaşayacak ki yeniden başlasın, resetlensin, sıfırlansın diye belki bizi bir püskürtmek istiyordur. Bence çok haklı. Evet, gene bugün boş yapma sanatı olduğu için bu bir sanat değil gerçi ama boş konuşmak istiyorum her şeyden. Çünkü hiçbir konu konuşmak istemedim. Herhangi bir konu üzerinde, tek bir konu üzerinde ahkam <laughs> kesmek istemedim. Bir haftadır evde oturup, kitap okuyup, müzik dinleyip, meditasyon yapıp vesaire işte arkadaşlarımla telefonda konuştuktan sonra bugün gerçi biraz belki hani parka inerim. <laughs> Park. İşte arkadaşlarım gelir vesaire bir şeyler. Böyle hani asosyal bir hafta geçirdikten sonra o benim içimdeki kabaran konuşma azmi, konuşma heyecanını bari bir videoyla aktarayım istedim. Siz de istediğinizi söyleyebilirsiniz yani hani içinizden ne geçiyorsa. Bu ara hayatımda böyle böyle işte değişik dönemler. Bir yanım dinginleşiyor, sakinleşiyor. Bir yanım açıklama yapmaktan kaçıyor. Hani of diyorum, anlatsam ne olacak, anlatmasam ne olacak. Bazı şeylere yeniden başlıyorum, bazı şeyleri sonlandırıyorum ama sonlandırırken hani naif bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Kırıcı olmadan, hani elimden geldiğince yapıcı bir şeylerle yapmaya çalışıyorum. Çünkü hani herkesin bir dönemi, bir yarası, bir şeyi var falan. Böyle bir olgunlaşıyorum gibi oluyor.
İlginçmiş vallahi, yani 40'ların başı böyle bir değişiklik geliyor ama hoşuma gidiyor. Yani ben çünkü hani benim için sabır, bir şey için sabretmek, beklemek vesaire veya heveslendiğim bir şey olmadığında onu içselleştirebilmek gerçekten hayatımın üzerinde hep böyle çalıştığım ve bu konunun üstüne bir şeyler katmaya çalıştığım noktalar. Teslimiyetçi olduğum zaman hayat çok rahat akmaya başladı. Yani bu böyle 40'lar kafası bana bir teslimiyet, o akış akış diyorlar ya, sıkıcı bir kelime ama onu daha da süsleyelim, <laughs> teslimiyet diyeyim. Teslim oluyorum. Yani mesela bu ayın sonunda bir yarış vardı. İstanbul'da Bosphorus Cup diye bir boğaz yelken yarışı var. Çok seviyorum. 22 senedir olan bir yarış ve ben 2 senedir gitmek istiyorum. Geçen sene başka nedenlerden dolayı kısmet olmadı. Takvimle alakalı bir şey vardı. Bu sene de kısmet oldu. Yani gerçekten çok sevdiğim, buradan teşekkür ediyorum. Uğur, gerçekten teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir akademiyle, lise öğrencileriyle ve gerçekten çok tatlı bir kaptanla beraber aslında Boğaz yarışına katılacaktım. Benim için enteresan bir deneyim olacaktı. Çünkü Z kuşağı ile beraber <laughs> yelken yapacaktım. Bunu deneyimlemeyi çok istiyordum. Yani hem Boğaz yarışı benim için çok heveslendirici bir şey. Boğaz'da yarışmak istiyorum bir gün inşallah. Hem de gençlerle olacak olması benim için inanılmaz bir vizyon kazandıracaktı diye düşünüyorum. Hem kendime bakmak için hem onlarla iletişimim nasıl, hep bir bok atıp duruyoruz ama onların acaba hayata bakış açısı nasıl, spor yapan o grubun bakış açısı nasıl vesaire diye aslında birden çok fazla tecrübe eklenmiş olacaktı bana. Ama kısmet olmadı. Ayağımın sakatlığı sebebiyle ne yazık ki 3-4 hafta spor yasak. Artık ne yapalım? Ekim'de İzmir'de 100. yılı 100 mil yarışı var. Umuyorum ki Ekim'e kadar sakatlığım toparlar. Bu hatta İzmir Körfezi'nde, Ege Körfezi'ndeki, Ege Denizi'ndeki yelken yarışına katılabilirim umuyorum ki ekstra başka bir şey olmazsa. Ama o Boğaz yarışına bir gün mutlaka <laughs> katılacağım. Yani oradan tekne transferi falan yapmışlığım var ama yarışmayı nedense çok istiyorum. Yani yeni deneyim seviyorum çünkü. Yani hep aynı sularda yarışmak tabii ki keyifli. Onun da öğrettiği çok şey var ama biraz da farklı alanları tecrübe etmek. Kendi yelkenciliğime veya denizciliğime ne katabilirsem, ne öğrenebilirsem kârdır. Çünkü bundan sonra hep söylediğim üzere hayatım denizlerde, sularda, yelkende, denizin içi, altı, üstü her neyse denize yakın geçsin istiyorum. Ondan sonracığıma bu kadar. <laughs> Oh, yer oldum, tamam, okey, konuşmak istiyordum. Ondan sonra biraz böyle boş boş oradan buradan anlatasım vardı açıkçası. Sıkıldım. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Yani şimdi burada böyle hiç böyle yapay yapay bir konu uydurup da onunla ilgili yapay yapay sırf ahkam kesmiş olmak için keseceğime genel olarak oradan buradan şuradan konuşup bu enerjiyi bir şekilde karşılıklı sizle konuşuyormuş gibi aktarmayı tercih ettim. <laughs> Bari biraz kitap göstereyim <laughs> Çeyrek Entel kısmına. Efendim ben kendime yeni kitaplar aldım. Bir tanesi şu. Piraye Seyir.
Okuduktan sonra belki bunlarla alakalı bir şeyler, bir video da çekebilirim. Efendim Yalçın Tosun'dan Peruk gibi Hüzünlü. Benim çok sevdiğim, takip ettiğim influencerlar, böyle Instagram'da sevdiğim insanları şey yapıyorum. Böyle hakikaten bazı okuduklarının anekdotları hoşuma gidince ben de satın alıp okuyorum. Yetenekli Çocuğun Dramı. Bunu okumuşum ama hatırlamıyorum. Yeniden hatırladım. Ve aldım kendime. 2 tane oldu. İsteyen bir tanesine birinize gönderebilirim. Bir de madem Eylül ayındayız, neden Mehmet Rauf okumayalım ki Eylül? Bu benim aslında senelerdir listemde olup ama asla okumadığım kitaplardan biriydi. Hafızam çok iyi olmadığı için böyle şeyleri hatırlamakla. O yüzden bir şans vermek istediğim 4 tane kitabım beni bekliyor. Şimdi onları böyle açık büfeden yemek seçer gibi farklı farklı şekilde okuyup sindireceğim. Bir de şu anda okuduğum fakat uzakta şu an gidip alamıyorum. Momo diye bir kitap var. Momo böyle bir sürü dile çevrilmiş, çokça filmi yapılmış bir kitap aslında, bir roman. Bir masal aslında. Ama ben hani hiç kitabını okumamıştım. 2 tane filmini izlemiştim. Çok tatlı geliyor. Böyle içinde çok kıssadan hissesi olan ama bunu böyle rök rök böyle didaktik vermeyen çok tatlı bir kitap. Bunun gibi bir tane daha şey var. Bu masal gerçi ama Ahmet Şerif İzgören'in Şu Hortumlu Dünyada Fil Yalnız Bir Hayvandır diye çok sevdiğim 2 tane kitabı var. O da böyle gerçekten kendimi çok iyi hissetmediğimde daha böyle depresif enerjilerde, negatif enerjilerde olduğumda yüzüme tebessüm kondursun diye açıp açıp okuduğum mesela Başhoca kitaplarından. Onu da bu vesileyle bu videonun tavsiyesi olarak koymuş olayım. Bu kadar. <laughs> Konuştum. Bir herhalde bilmiyorum 5-10 bin tane kelime mi sarf ettim günlük. Enerjimi <laughs> akıttım. Şimdi günüme kaldığım yerden devam edebilirim. Efendim ocakta taze fasulye <laughs> var. Gidip kendime semizotu ayıklayayım. Ayağım iyileşsin diye böyle kemik suyuna da bir çorba yapmıştım. Ben afiyetle bunları yerken videom bir yandan yüklenir. Size de servise hazır hale gelir. Ben yemek yerken kendimi de izleme şerefine nail olurum herhalde. Herkese keyifli bir hafta sonu diliyorum. Havalar nasıl olursa olsun sizin Eylül'ünüz, sizin havanız güzel olsun. İzmir'imin de kurtuluşu kutlu, mutlu ve hayırlı olsun. Yarın, of geçen sene çok güzeldi o Tarkan, o sahne ki nazara uğramasına rağmen bir sahne yıkılmıştı. Yarın da böyle deliler gibi kutlayalım canım İzmir'imin kurtuluş yıl dönümünü. Öpüyorum, hoşça kalın.